İki ezeli rakip Fenerbahçe ve Galatasaray müthiş bir isim için yeniden karşı karşıya. Moussa Dembele. Transferde adı Galatasaray ile anılan Lyon'un golcüsü Dembele için Fenerbahçe'nin de devrede olduğu öğrenildi. Sarı lacivertlilerin oyuncunun menajerinden randevu aldığı ve yeni sezon için görüşme yapacağı ifade ediliyor. Süper Lig'de hak ettiği yerde lider durumda bulunan Fenerbahçe'de transferde hareketli saatler yaşanıyor. Sarı lacivertli takımın adı uzun bir süredir Galatasaray ile anılan Lyon'un yıldız golcüsü muhteşem bitirici Moussa Dembele için devreye girdiği öğrenildi. Sarı lacivertlilerin Fransız forvetin menajeri Makan Fofana'dan Ocak ayında görüşmek üzere randevu talep ettiği belirtildi. Fenerbahçe transfer içinse sezon sonunu bekleyecek. Bunun sebebi ise kulübün bonservis ödemek istemiyor olması. Lyon formasıyla bu sezon 12 resmi maça çıkan yıldız santrafor bu karşılaşmalarda 2 gollük performans ortaya koydu. Transferde karşı karşıya gelen iki ezeli kulübün Lyon'dan kesin olarak ayrılma kararı alan Dembele'nin transferi için uğraş verdiği belirtildi. Peki sizce bu transferi kim bitirir? Moussa Dembele'yi Fenerbahçe'de görmek ister misiniz? 2018'de Lyon'un yolunu tutan Dembele, 2020-2021 sezonunu ise kiralık olarak Atletico Madrid'de geçirmişti. Sezon başında takıma dönen oyuncunun yeni adresi ise merak konusu.